Arasında çıkmayı anlatıyorum, tamam mı? Sen arabanı bırakmışsın kapının önüne böyle kaldırım kenarına bir yere. Yani bir arkadaşına geldin bıraktın mesela. Biri önden gelmiş sıkıştırmış, birisi de arkadan gelmiş sıkıştırmış. Ben buradan nasıl çıkacağım oldun. Şimdi sen buradan nasıl çıkarsın biliyor musun? Şöyle çıkarsın. Direksiyonu düz bıraktığımızı biliyoruz. Geri vitese alır, düz olarak çıkarsın. Ama bunun şöyle bir şey var. Binmeden önce bir kere arabanın etrafında bir kere sabahları da olsa bir dolan. Tamam mı? Niçin?
Hı hı.
Eğer bahçede otoparkta arabanı bırakmışsan, hani kapalı otopark falan da olsa gene de bir dolan.
Hı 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 hı. Hı hı.
Tamam mı? Tekerleklerin, lastiklerin kontrol et.
Kontrol et. Ayağımla vurayım.
Tamam mı? Heh.
Hı hı.
Sonra kaput kapısı da bir iki kere vur.
Kedi medi var mı diye seyrettim videonuzdan.
Kedi medi var mı diyerekten. Onlara vur. Ondan sonra aynalarını falan kontrol et.
Kontrol et.
Ondan sonra arabana bin. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bindin. Atıyorum kaldırım kenarındaydın. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım oldun. İki türlü seçeneğim var. Eğer aradaki mesafe, bu arabayla arandaki mesafe çıkacak gibiysen direksiyonu tam sola kırarsın. Ama olduğun yerde. Hareketi vermeden.
Verme, gaz vermeden.
Gaz vermeden. Ayağın frende iken direksiyonu tamamen sonuna kadar çevirdin. Sol sinyalini verdin. Sol aynana baktın ve çıkışı sağlarsın. Ama dediğim gibi şu arabayla aranızdaki mesafe çıkacak gibiyse sen onu arabana binmeden önce zaten arkadaki arabayla öndeki arabayla arandaki mesafeyi görürsün.
Hı hı. Hı hı.
Ha, çıkmayacak gibiyse ne yaparsın? İki türlü seçeneğin var. Bir, direksiyonun düz olduğunu gene biliyorsun. Geri vitese takarsın. Şimdi geri vitesteyiz. Bırak freni. Hı hı. Şu şekilde uzaklaşırsın.
Hı hı.
Ne kadar? O gördüğün arabanın arasındaki yarım metre veya bir karış bile olsa o mesafe kadar.
Hı hı.
Bir böyle yapar, direksiyonu çevirir, tam çevirir. Yine çıkarsın.
Çevireyim mi? Hı hı.
Hayır, çevirme. Onu çıkacağımızı biliyoruz. Bırak freni.
Bırak.
Şimdi bir de iki araba gelmiş seni böyle sıkıştırmış.
Sıkıştırmış.
Arkada da bir karışlık, şöyle bir karışlık yerim var. Tamam mı? Sen diyorsun ki ha, ben bunu nasıl çıkartırım? Bak şimdi ben sana kaldırımdan tarafa tam geri kelimesini kullanmıştım ya.
Hı hı.
Aynen onun gibi kaldırımdan tarafa tam yap.
Tam yapıyorum.
Evet, tam yap. Direksiyonumuzu tam çeviriyoruz. Evet, çevirdik. Tamam mı? Şimdi tekerleklerimiz ne tarafta? Bana bunu söyle.
Tabii ki bu tarafa doğru.
Heh, ayaklarımızın ucu bu tarafa doğru gibi düşün.
Hı hı, bu tarafa doğru.
Ve bu tekerleklerin geri geri döneceğini düşün. Yani böyle geri geri dönecek.
Hı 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 hı.
O zaman arabanın arkasını nereye verecek? Heh, kaldırıma doğru, çevirdiğim tarafa doğru verecek.
Şeye doğru, kaldırıma doğru. Çevirdiğim tarafa doğru verecek.
Aynen. Heh.
Değişebilir tabii durum.
Heh.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi bakalım bak. Şurada, şuraya bak. Sonra da arabanın burnuna bak, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi freni bırak. Ne yapıyor bak. Araba geri vitesi de al tabii ki burada bu arada. Araba çünkü ileri gidecek payın yok. Araba kendini böyle Direksiyonu çevirdiğin taraf kaldırım tarafı olduğu için gördüğün gibi araba kendini böyle bak buradan açtı. Gördün mü?
Burnunu dışarıya çıkardı.
Burnunu dışarı çıkarttı. Şimdi çok çevirdik. Direksiyonumuz çok çevirdik.
Hı hı. Çok çevirdik.
Geri vitesten ileri vitese alıyorsun çıkabilmek için.
İleri alıyoruz. Hı hı.
Ondan sonra direksiyonu tabii ki ne yapıyoruz? Bayağı bir çeviriyoruz. Çevir. Az çevirmek olmaz. Bunu çevirirken de zihninde şunu düşünmeni istiyorum. Benim bu tarafa doğru dönük olan tekerleklerim şimdi böyle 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 bu tarafa doğru dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu düşünmeni istiyorum. Tamam mı? Sonra ileri vitesteyiz. Aynamıza bakalım yine. Çünkü gecikmeyelim. Direksiyonu çevirirken her şey değişebiliyor. Bir anda herkes gelebiliyor.
Evet, evet, evet.
Eski baktığımızda olmaz.
Evet, evet.
Tam ayağımızı frenden kaldıracağımız zaman tekrar bir aynamıza bakıp sinyalimizi verip ver sinyalini de.
Bir dakika.
Hadi.
Sağa doğru.
Yavrum, çıktığın taraf ne taraf?
Hı hı.
Direksiyonu ne tarafa kırdın?
Sol.
Yani sağın solun değil. Ben sana diyorum ki senden tarafa, benden tarafa diyorum ya, çıktığın tarafa doğru.
Tamam, her zaman sol. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Tamam, tamam.
Hadi. Hadi bakalım. Çevir, çevir, çevir. Karşıya bakacaksın.
Hı hı.
Karşıya bakarsan arabanı hizalayabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Eğer arabanın burnunun dibine bakarsan arabanı hizalayamazsın.
Hı hı.
Şimdi. Evet, şimdi şuraya yalnız park yapıyoruz. İki arabanın arasına girme parkı değil bu. İki arabanın arasına giriyoruz ama iki arabanın arasına giriyoruz ama iki arabalık yere giriyoruz.
Tamam, yalnız yalnız park. Tamam. Mesafe var bayağı. Hı hı. Hı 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 hı.
Tamam mı? Mesafe olduğu için de kafadan arabamızı buraya koyduk. Bırak freni. Bırak freni.
Bıraktım.
Heh. Kafadan arabamızı buraya yerleştirdik bak şimdi. Yerleştirdik. Baktık ki arkada açıklık var. Biraz daha ileri gidelim. Bizim oynamamıza biraz müsaade etsin.
Hı hı.
Hı. Baktık ki arkada açıklık var. Ne yapıyorduk hatırlıyor musun?
Tekerleklerimizi arkaya doğru, direksiyonu kaldırıma doğru tam çeviriyorum geri.
Kaldırıma doğru tam geri. Tam geri.
Tam geri.
Bak bu sloganları ne olursun.
Tam geri, tamam.
Kaldırımdan, tembel öğrenci benim.
Tamam.
Kaldırımdan tarafa tam geri.
Tamam.
İlk dört kelimelik şeyimiz, cümlemiz kaldırımdan tarafa tam geri. Ney kaldırımdan tarafa tam geri?
Tekerlekleri kaldırımda tarafa tam geri.
Tekerlekler kaldırımdan tarafa, direksiyon kaldırımdan tarafa tam, viteste geri ve hareket veriyoruz.
Direksiyon. Tamam. Geri.
Ve arabamızın arka kısmının sağa doğru, evet sağa doğru yaklaştığını görüyoruz.
Yavaş yavaş veriyoruz dediniz.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Evet böyle.
Tamam.
Şimdi biraz daha gel. Azıcık daha gel şöyle. Heh. Kafes alacak.
Tamam. Tamam.
Şimdi yoldan tarafa tam geri.
Tarafa. Hı hı.
Bu iki cümle söylediğin zaman
Tekerleklerim de direksiyonum da yoldan tarafa dönüyor.
tarafa dönüyor. Evet, bunu da zihnimizde düşünelim ki benimseyelim, özümseyelim.
Şimdi bakıyoruz yavaş yavaş.
Evet bak gördüğün gibi araba kendini kaldırımın kenarına hizalıyor.
Hı.
Biraz önce arabanın arkası açıkta kalmıştı.
Paralel olana kadar.
Evet, şimdi paralel olan olduğunu hissedelim.
Şimdi paralel.
Evet, aynen böyle.
Şimdi direksiyonumu düzlüyorum.
Şimdi hadi düzle bakalım.
Düzlemeyi unutmuyorum. T yapıyorum. Tam T.
İki tane T.
Heh, oldu.
İki tane düz T yaptığımız zaman ya da bir yarım bir tam tur yaptığımız zaman direksiyonumuz tamamlanmış oldu.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bu ikisinin kaldırımdan tarafa tam geri, yoldan tarafa tam geri dedik ya.
Hı hı.
Bu iki arabanın arasına girmenin ilk basamağıydı. Şimdi bunu unutmamak, bu cümleleri unutmadan hemen öbür basamaklara geçelim. Yani öbür iki arabanın arasına girmeye geçelim.
Hı hı.
Bak o zaman çok kolay olacak. Zihninde bunu tut, tamam mı? Biri kaldırımdan tarafa tam geri, öbürüsü yoldan tarafa tam geri. Şimdi iki arabanın arasına girerken kaldırımdan tarafa bir tur, yoldan tarafa tam geri diyeceğiz.
Tamam.
Diyeceğiz bakalım şimdi. Evet, biz şimdi şu arabanın önüne arabamızı iki araba arasına girme çalışması yapacağız.
Çalışması.
Yürüyoruz şimdi, yürü. Bu videoyu çok çektim ama yine de senin için de çekeyim.
Hı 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 hı.
Bu da senin yaşadığın olduğun için senin anında daha iyi hafızanda kalır ve dur.
Tamam.
Şimdi
Durdum durdum, pardon. Fren yerine gaza bastım.
fren diye gaza basma.
Tamam tamam.
Yani evet. Üçüncü günü de olabiliyormuş bu. <laughs> Neyse, bunun kodunu veririm ben sana.
<laughs>
Şimdi yanında durduğumuz arabanın ön bitiş kısmıyla senin arka bitiş kısmın aynı hizaya geldiğini, benim oturduğum sağ koltuğun arka kapı, sağ kapıdan bakacaksın.
Hı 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 hı.
Oradan hizalı mı diyerekten ikisine de bakacaksın. Hizalı mı?
Hı hı. Hizalı.
Tamam. O zaman ne yapacağız? Kaldırımdan tarafa bu arabayı yok sayıyoruz. Tamam mı?
Hı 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 hı.
Var ama bu araba yok sayıyoruz. Çünkü bu adam da bu araba da kaldırımdan tarafa. Ve biz kaldırımdan tarafa iki arabanın arasına dik park yapıyoruz. Kaldırımdan tarafa bir tur. Kaldırımdan tarafa bir tur.
Aa, bir dakika, kaldırımdan tarafa.
Evet. Evet.
Tamam.
Geri vitesi al. Devam edelim. Hı hı. Bu şekilde. Gelirken aynanın ucuna bakıyorsun.
Hı hı.
Devam et. Devam et, devam et, devam et. Aynanın ucu bu arabayla eşleşince böyle karşılıklı birbirine bakınca bunun ucu bunun.
Aynanın ucu. Tamam tamam.
Aslında aynanın ucu biraz geçsin de bu aynanın ucu aslında arabanın içerideki şu orta direğe, kapı direğine bakınca desem daha doğru olur.
Anladım.
O zaman daha iyi ortalamış oluyoruz.
Anladım. Yo, ikisini de anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet, ikisini de anlatmaya çalışıyorum. Ve ortamızda da şöyle bak, o arabayla ortamızda da şöyle bir üçgenimsi bir alan oluşuyor. Ve bu arabanın burnuyla bizim aramızda da böyle bir üçgenimsi bir alan oluşuyor.
Hı hı.
Ve arkamızı aşağı yukarı 1 metre kadar da bu arabaya kaldırımdan açıklık kalıyor. Şimdi bunu gösteremeyeceğim tabii ki.
Tabii tabii.
Ondan sonra şöyle de göstermeye çalışayım ama şöyle gördüğünüz gibi 1 metre kadar açıklık var. Bu açıklık kalıyor. Ondan sonra direksiyonumuzu yoldan tarafa tam geri.
Tam tam çeviriyorum.
Evet.
Hepsini.
Hepsini.
Hı hı, tamam dedik. Çünkü her kelimemin içi dolu bak. Yoldan tarafa, tam ve viteste geri.
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi arabanın burnunun içeriye girdiğini görelim.
Yavaş yavaş.
Ayan beyan görüyoruz. Hem buradan kaldırımı da görüyoruz aynamızdan, hem de arabanın burnunu da görüyoruz. Hem aynayı hem de arabanın burnunu, karşıdaki arabanın burnunu takip edin. İçeriye doğru girdiğimizi görün yani bakın.
Hı hı.
Evet. Evet, böyle hizaladık.
Hı hı.
Gördün mü?
Teşekkür ederim.
Aynen bu şekilde.
Direksiyonumu gene düzlüyorum.
Düzlüyoruz. Evet. Budur.
Tamam.
Şimdi ileri vitese al
Hı.
ve biraz yaklaş. Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu burada birazcık kaldırım dönüyor. Yani yol dönüyor. Biz de dönen yolun olduğumuz için bu araba kadar aslında yaklaşamadık.
Hı hı.
Yaklaşamadığımız zaman biz bunu nasıl telafi ederiz? Bak burada bu kadar iki arabanın arasında açıklık var.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Nasıl bunu halledebiliriz? Yani buradaki açıklığı
Açıklığı halledebilmek için geri alıp sağa çevireceğim hafif.
nasıl kapatabiliriz? Hayır, hayır, hiç öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Bak ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Sanki matematik sağlaması gibi.
Hı hı.
Şimdi buradaki şu açıklığı hafızanda tut. Aynadaki şu açıklığı hafızanda tut.
Ay şimdi gördüm. Evet, evet.
Tamam mı?
Tamam, tamam.
Bu açıklığı hafızanda tut. Şimdi bu telafidir, tamam mı? Aa olmadı, bozuldu. Ben tekrar başa sarayım da tekrardan yeniden aynı ölçüleri alıp da park edeyimle uğraşma.
Gerek yok.
Hemen bu açıklığı hafızanda tut ve ne yapacaksın biliyor musun? En son nasıl gelmiştik? Direkt arabanın arkasını bu tarafa doğru vererek gelmiştik, değil mi?
Hı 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 hı.
Şu şekilde mi gelmiştik?
Öyle geldik. Evet.
Hı hı.
Evet.
Evet. Şimdi şu şekilde gelmiştik değil mi? Bırak freni.
Bıraktım.
Heh. Böyle yaklaştırıp geldik. Ve direksiyonumuz burada kaldı. En son burada kalmıştı değil mi?
Hı hı. Evet, burada kaldı. Evet.
Baktın ki aa yerleşmemiş, açıkta kalmış.
Hı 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 hı.
Hemen hiç bozmuyorsun, direksiyonu ileri alıyor. Ama vitesi ileri alıyorsun.
Tamam. İleri alıyorum.
Direksiyona hiç ellemiyorsun.
Bozmuyorum. Hiç bozmuyorum.
He, hiç ellemiyorsun.
Hı hı.
Başa sarıyormuş gibi. Bak başa sarıyormuş gibi.
Hı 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 hı.
Şu aynanın ucunu biraz önce buradan buraya getirmiştik ya hani şu farın oradan buraya getirmiştik ya.
Evet. Hı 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 hı.
Tekrar geri götürüyorsun oraya.
Ama biz öne aldık ya.
Öne alacağız ve bir saniye, bir saniye, şu telefon rahat bırakmadı.
Telefona cevap verin.